Edelim. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz şöyle. Sinan diyor, sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda ipin ucuna bağladığı taşı düşey düzlemde sabit açısal sürat ile şekildeki gibi döndürülüyor. Buna göre Sinan taş hangi noktadan geçerken ipin ucunu bırakırsa taş bundan itibaren yere düşene kadar iki boyutta hareket eder demiş. Şimdi arkadaşlar cismin burada iki boyutta hareket etmesi için şöyle olması lazım. Eğer cisim bu tarafa doğru belli bir hızla atıldığı zaman yer çekimi ekseni aşağı olduğu için arkadaşlar o zaman ne yapıyor? Burada hem x ekseninde hem de y ekseninde hareket etmiş oluyor. Şimdi eğer cisim sadece yukarı ya da aşağı doğru hareket ettiği zaman o zaman y ekseninde hareket ediyor. O zaman cismimizin bizim iki boyutta hareket etmesi için hem x ekseninde hem de y ekseninde bir hareket oluşturması gerekiyor. Şimdi burada A noktasında koptuğu zaman arkadaşlar sadece y ekseninde cisim hareket ediyor. Şimdi B noktasında cisim koptuğu zaman hem bir x ekseni var hem de y ekseni var. O zaman burada iki boyutta hareket etmiş oluyor. Şimdi C noktasında ip koptuğu zaman o zaman sadece y ekseninde cisim hareket ediyor. Ama D noktasında cisim koptuğu zaman hem x ekseninde hem de aşağı doğru gittiği için y ekseninde hareket ediyor. O zaman sadece iki boyutta hareket ettim arkadaşlar. B noktasıyla D noktası ne yapmış oluyor? İki boyutta hareket etmiş oluyor. Evet. Geldik ikinci sorumuza. Sorumuz şöyle: yarıçapları R ve 4R olan türdeş KL küreleri yarıçapı 5R olan çembersel rayın iç ve dış kısımlarında şekildeki konumdan geçerken raya uyguladığı etki kuvvetleri sıfırdır. Buna göre K cisminin olabilecek en büyük L noktasının ise en küçük süratlerinin VK, VL oranı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi burada cisim tabii ki çembersel hareket yaparken tam merkez noktasını esas almamız lazım. K noktasının merkez noktasını esas aldığımızda bu aşağı uzaklık 5 R olduğu için şurası R ise burası uzaklık ne kadar? 4R'dir. O zaman cisim buradan geçerken tepki kuvvetinin sıfır olması gerekiyormuş. O zaman bu cismin K noktasından geçerken, tam buradan geçerken yukarıya bir merkez kaç kuvveti var? Aşağıya bir ağırlık kuvveti var. O zaman buradaki K'nın ağırlık kuvveti MKG'nin K'nın merkez kaçına eşit olması lazım. O zaman bizim burada yapmamız gereken K'nın merkez kaçıyla K'nın ağırlık kuvveti ne yapmasam birbirine eşit olması lazım. Aynı şekilde burada da arkadaşlar L'nin yukarı olan savurduğu merkez kaç kuvvetle ağırlığı aşağıya eşit olması gerekiyor. Yine burada o zaman L'nin oluşturduğu merkez kaç, L'nin olduğu ağırlığı eşit olacak. O zaman yine burada arkadaşlar FL eşittir ML çarpı G diyeceğiz. Şimdi burada tabii ki biz K'nın yarıçapını 4 R aldık ama L'nin buradan uzaklığı aşağıya kaç R? 5 buradan 4 de buradaysan 9 R'lik bir çembersel hareket yapıyor. Yani şu şekilde dönmüş oluyor arkadaşlar.
O zaman K'nın merkez kaçını yazalım. K'nın merkezini yazalım. MK çarpı VK'nın karesi bölü K'nın yarıçapı ne kadardı? 4R'ydi. O zaman buraya 4R yazmamız lazım. Eşittir MK çarpı G'ye. Çünkü burada ağırlık merkez kaç kuvvetine ne olacak? Eşit olacak. Aynı şekilde L için yazarsak L'nin kütlesi ML, VL'nin karesi bölü bunun yarıçapı 9R'lik yarıçapta olduğu için 9R yazıyoruz. Bu da ML çarpı G. Bunlar arasında bir orantı yaparsak arkadaşlar. Şimdi buradaki MK'lar ne yaptı? Gitti. Buradaki R'ler gitti. Buradaki ML'ler gitti. Buradaki G'ler gitti arkadaşlar. O zaman VK'nın karesi bölü 4R bölü VL'nin karesi bölü 9R ifadesi eşittir 1. Çünkü bu taraf tamamen yok oldu. Bunlar içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman arkadaşlar o zaman VK'nın karesi 4R eşittir VL'nin karesi 9R olur. İki tarafın karekökünü almalı. Burada R'ler gitsin. İki tarafın karekökünü alırsak VK bölü 2 eşittir VL bölü 3 olur. O zaman buradan VK bölü VL oranı çekersek cevabımızı ne bulmuş olduk arkadaşlar? Burada 2 bölü 3 olarak C şıkkında görmüş oluyoruz. Evet, geldik 3. sorumuza. Sorumuz şöyle: bir buz patencisi kollarını göğsüne yapışık iken kendi ekseni etrafında açısal hızı V ile şekil 1'deki gibi dönmektedir. Bu durumda yaptığı frekansı F'dir. Dönme kinetik enerjisi ise E kadardır. Buz patencisi dönüş sırasında kollarını şekil 2'deki gibi açtığı zaman frekansı ve enerjisi için ne söylenebilir? Şimdi arkadaşlar kolları kapalıyken durumuna biz R diyelim. Kolları açtıyken durumuna 2R diyelim. Şimdi burada arkadaşlar kollarını açıp kapatması neyi değiştirir? Tabii ki eylemsizlik momentini. Şimdi eylemsizlik momenti ifadesi I eşittir M çarpı R karedir. Burada kütle sabit olduğu için M R karedeki eylemsizlik momentine I dersek M çarpı 2R'nin karesinden de olduğu için eylemsizlik momenti neye çıktı? 4I'ye çıktı. Demek ki burada arkadaşlar eylemsizlik momentinin değiştiğini yarıçaptan dolayı ne yapmış oluyoruz? Anlamış oluyoruz. Çünkü eylemsizlik ifadesi M R kare olarak söylemiş olduk. Şimdi burada dışarıdan bir kuvvet etki etmediği için açısal momentumun öncesi ve açısal momentum sonrası korunur. Açısal momentumu yazarken L'den yazar. Önceden I'ydı. Daha sonra kollarını açtığı zaman 4I oldu arkadaşlar. Buradaki açısal hız eğer V ise buradaki açısal hızı ne olur arkadaşlar? V bölü 4 olur. O zaman ne yaptı? Burada açısal hızı kollarını açtığı zaman o zaman ne yaptı? Açısal hızın burada düştüğünü gördük. Demek açısal hızı bu durumda V bölü 4 oldu. Açısal hız düşerse frekans da açısal hıza bağlı. O zaman açısal hız düşerse frekans düşmüş olur. O zaman frekansın azaldığını ne yapacağız? Burada söyleyeceğiz. Şimdi burada E'yi söyleyeyim. E ifadesinin formülü 1 bölü 2 I çarpı V kare.
Şimdi bu durumdaki arkadaşlar I'ya biz I demiştik. Buraya 4I demiştik. Şimdi ilk durumdaki enerjisini yazdığımız zaman 1 bölü 2 I çarpı buradaki açısal hızına V demiştik. I çarpı V kare. İkinci durumu yazarsak 1 bölü 2 I'sı 4I olmuştu. Ama V'si arkadaşlar ne oldu burada? V bölü 4 oldu. O zaman burası V kare bölü 16 oldu. Yani 1 bölü 4 oldu. O zaman her türlü burada enerjisi ne yapmış oluyor arkadaşlar? Azalmış oluyor. Önceden 1 bölü 2 I V kareydi. Şimdi ise 1 bölü 2 4I bölü V kare bölü 6. Yani 1 bölü 4'e düşmüş oldu. Buna göre cevabımızı arkadaşlar B seçeneğinde görmüş olduk. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz şöyle. Sürtünmeden ihmal edildiği bir ortamda M kütleli cisim ipin ucuna bağlanarak KL noktaları arasında şekildeki bir salınım hareketi yapmaktadır. Cisim S, O ve P noktadan geçerken ipte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü için hangileri doğru olabilir? Şimdi arkadaşlar burada cismi serbest bıraktığımız zaman en fazla hız nerede olur? En fazla hız burada olur. Yani O noktasında. Şimdi burada açıları vermiş. Alfa büyüktür teta. Yani buradaki açı daha büyük, buradaki açı da daha küçük arkadaşlar. O zaman O noktasına en yakın olanın hızı en büyük olmak zorundadır. O zaman O noktasının hızı en fazla. O zaman bu alfa açının küçük olması P'nin O'ya daha yakın olması demek. O zaman ikinci sırada P'nin hızıdır. O zaman S biraz daha yukarıda kaldığı için S'nin hızı en düşüktür. Şimdi arkadaşlar burada ip gerilmesi sormuş. İp gerilmesi burada sorduğu için şimdi aşağı doğru ne var? Bir ağırlık kuvvetimiz var. Aşağı doğru bir merkez kaç kuvvetimiz var. O zaman burada ağırlık kuvveti ile merkez kaç dediğimiz M V kare R'nin toplamı neye eşit arkadaşlar? Burada ip gerilmesine eşit. Demek ki ip gerilmesini yazarken merkez kaçla ağırlığı topluyoruz. Şimdi o zaman merkez kaçı yazarken biz M V kare R artı MG yazacağız arkadaşlar. O zaman burada yorum yapalım. O zaman hızı büyük olduğu zaman T'si de büyük oluyor. Şimdi hız en fazla nerede? O'da. O zaman O noktasında ip gerilmesinin en fazla daha sonra P'de, daha sonra S'de olması lazım. Şimdi şıkta grafikler tabloya bakalım. Şimdi burada arkadaşlar birinci şekilde O, E en büyük. Evet, O en büyük. İkinci sırada P var. Üçüncü sırada ise S var. O, P, S. Evet, uydu arkadaşlar. Bu olabilir. Burada ise birinci sırada yine O var. Ama ikinci sırada ne yapmış arkadaşlar? Yok, birinci sırada P'yi yapmış. Burada birinci sırada P yapmış. Sonra O'yu sonra. O zaman bu olma şansı yoktur. Burada ise arkadaşlar birinci sırada yine O var. Ama ikinci sırada S'yi en son P'yi almış. Bizim nasıl olması lazım? O, P, S şeklinde olması lazım. Burada nasıl oldu? İşte P, O ve S oldu. Demek ki bunlar olma şansı yok arkadaşlar. Çünkü en fazla önce nerede? O'da, sonra P'de, sonra S'de. Bu şıkka tek uyan arkadaşlar birinci ifademiz oldu. Demek ki hızın en fazla olduğu yerde ip gerilmesi de en fazla olmak zorundadır. O zaman ip gerilmesinin en fazla olduğu nokta O, sonra P, sonra S. Sadece birinci öncülde görmüş olduk.
Evet, geldik 5. soruma. 5. sorumuz şöyle: sürtünmeler ihmal edildiği bir ortamda düzgün çembersel hareket yapan cisme ait periyot, merkezi ivme niceliklenen büyüklüğü bilinmektedir. Bu cisme ait hangilerinin büyüklüğü bulunabilir? Şimdi burada arkadaşlar periyot ifademiz T idi. Merkezcil ivme de A idi. A'yı yazarken de V kare çarpı R şeklinde yazarız. Burada V kare açarsak 2pi bölü T'nin karesi çarpı R şeklinde yazarız. Şimdi biz burada neyi biliyoruz arkadaşlar? Periyodu biliyoruz. Periyodu biliyoruz. A'yı da biliyoruz. O zaman periyodu A'yı biliyorsak o zaman ben buradan R'yi bulma şansım var. O zaman ne yaptık arkadaşlar? Burada yörünge yarıçapını buluyoruz. Şimdi yörünge yarıçapını burada bulabildik arkadaşlar. Çilgisel hızı bulamıyoruz. Çilgisel hızın formülü V eşittir W çarpı R'dir. Şimdi biz burada arkadaşlar A'yı biliyoruz. Sonuçta burada arkadaşlar R'yi bulduk. O zaman burada açısal hızı da buluruz. Açısal hızı biliyorsak yarıçapı da biliyorduk arkadaşlar. Ama V'yi de buluruz o zaman. İkinci ifade buluruz. Merkezci kuvvet. Merkezci kuvvet burada M V kare çarpı R'dir. Şimdi biz V'yi bulduk, R'yi de bulduk ama biz M'i vermediği için o zaman F'i bulma şansımız yoktur. O zaman hangilerini bulabildik arkadaşlar? 2 ve 3. öncülü bulmuş olduk. İyiyim şu anda. Evet, geldik 6. sorumuza. Merkezi O noktası olan bir gezegenin çekim alanında bulunan K noktasına çekim ivmesinin yönü şekildeki gibidir demiş arkadaşlar. Şurada evet böyle göstermiş. Buna göre gezegenin çekim alanında bulunan LM noktalarının çekim ivmesinin yönü 1, 2, 3, 4, 5'lerden hangisidir? Şimdi burada arkadaşlar çekim ivmesinin burada aşağı doğru olmasının sebebi burada merkezci aşağı doğru çeken yani merkezci kuvvet veya çekim kuvvetinin aşağı olmasından kaynaklanır. Şimdi burada ise o zaman burada bu tarafa ise arkadaşlar sonuçta bu cisim bu cismi ne yapar? Burada bu tarafa doğru çeker arkadaşlar. Çünkü çekim kuvveti etkisi çeker veya merkezi kuvvet etkisi çeker. Burada böyle yukarı doğru çeker arkadaşlar. O zaman bizim burada çekim ivmesini yönlediğimiz zaman sonuçta bu cismin bu cismi çektiği kuvvetin yönü ne tarafadır? Burada 3 numaradır. Burada ise arkadaşlar 4 numaradır. O zaman M'de kaç numara oldu? M'de 3 numara oldu arkadaşlar. Ama L'de ise 4 numara şeklinde. Demek ki merkeze yönelik olarak çeken kuvveti, merkezci, bu da çekim ivmesinin yönü demek ki her zaman cismi içeri doğru çeken kuvvetten oluşan bir ivmedir diyeceğiz. Buna göre cevabımızı C seçeneğinde görmüş olduk arkadaşlar. Evet, geldik 7. sorumuza arkadaşlar. Bir bilgi notumuz var. Newton'un kütle çekim yasasına göre evrendeki her cisim diğer cisimlere kütle çekim kuvveti uygular der. Bu kuvvetin büyüklüğü cisimlerin kütleleriyle doğru orantılı, aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılı demiş. Kütleleri M, 2M, 3M olan Emine, Alper, Arda'nın kütleleri eşit olan KL gezegenin çekim alanında bulunan noktalar şekilde durmaktadır. Emine, Alper ve Hakan'ın hangilerinin ağırlığı bu noktalarda 0 olur demiş arkadaşlar.
Şimdi ağırlık ifadesi arkadaşlar G eşittir mg olduğunu unutmayalım. Ağırlığın sıfır olması için yer çekimi sıfır olması. Çünkü kütle değişmez arkadaşlar. O zaman biz burada yer çekilmesinin sıfır olduğu durumu aramamız lazım. Yer çekilmesinin sıfır olması için cisim üzerine etki eden net kuvvetin sıfır olması lazım. Burada bütün gezegenlerin kütleleri ne demiş arkadaşlar? Eşit demiş ya, bu gezegen kütlesi eşit, bu gezegen kütlesi eşit. O zaman burada cisimler birbirlerine ne yapar? Alper'e bu gezegen bir kuvvet uygular, bir çekim kuvveti uygular. Aynı zamanda bu gezegende bu Alper'e çekim kuvveti uygular. Şimdi burada bu gezegenlerin kütle çekim kuvvetinin önceki nasıl ifade? Çekim kuvvetini yazarken G çarpı M1 çarpı M2 bölü D kare. Ya M çarpı 2M bölü D kare, M çarpı 2M bölü D kare. O zaman burada sağlı sollu Alper üzerindeki kuvvetlerin toplamı ne oldu? 0 oldu. 0 olursa o zaman burada yer çekimi ivmesi ne olur arkadaşlar? 0 olur. O zaman Alper üzerindeki yer çekimi ivmesinin 0 olduğunu ne yapalım arkadaşlar? Bilelim. Şimdi gelelim aynı şeyi Emine üzerine yapalım. Emine üzerindeki gezegenlerin merkezlerin uzaklığını dikkat aldığımız zaman bu merkezin gezegenin uzaklığı bu kadar. Buradan bu kadar. O zaman arkadaşlar buradaki kuvvetler zaten birbirinden hem farklı hem de kuvvetler nasıl yönlü? Biri sola çekiyor, biri aşağı çekiyor. Belli bir bileşke var. Bileşke olduğu için bileşke sıfırdan farklı olduğu için o zaman burada bir ivme vardı. İvme sıfırdan farklı. O zaman burada ağırlığı sıfır olamaz. Aynı şekilde arkadaşlar Hakan için de Hakan'ı ne yapıyor? Bu gezegen yukarı doğru çekiyor. Bu gezegen de bu tarafa çekiyor. Bileşke oluşturuyor. O zaman bu bileşke değeri de sonuçta sıfırdan farklı olduğu için burada yer ivmesi sıfır olamaz. İvmesi sıfır olamazsa o zaman ağırlığı sıfır olamaz. O zaman sadece kuvvetin sıfır olduğu durum nedir arkadaşlar? Yalnız Alper'in konumudur. Çünkü kuvvetler aynı kuvvetler, uzaklıklar aynı. O zaman burada eğer yer çekilmesi sıfır olursa ağırlıktan da sıfır olmuş olur. Sürtünmesi bir düzleme düzgün çembersel hareket yapan cismin niceliklerinin hangi yani büyüklüğü bir periyodik süre boyunca sabit kalır. Şimdi yatay bir düzleme cisim dönerken şöyle çembersel bir hareket ne yapıyor? Çembersel bir hareket yapıyor. Çembersel harekette arkadaşlar cismin burada hız büyüklüğü ne yapmıyor? Her nokta burada teğet oluyor ve hız büyüklüğü hiçbir zaman ne yapmıyor? Burada değişmiyor arkadaşlar. Şimdi açısal momentum değişimi, burada açısal momentumun büyüklüğü çünkü açısal momentum formu MRV'ydi. Burada M sabit, R sabit, V sabit ise açısal momentum ne yapmaz? Büyüklük olarak değişmez. Çizgisel momentum P eşittir M çarpı V, cismin hızı çembersel hareketi sabit olduğu için V sabit, M sabit ise P de sabit olur. O zaman ikinci ifade değişmez. Cismin kinetik enerjisi değişmez. Kinetik enerji nasıl yazarız? 1 bölü 2 M çarpı V kare. M sabit, V sabit olduğu için o zaman burada enerji ifadesi değişmez. O zaman 3 ifademizde değişmediğini burada görmüş oluyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle arkadaşlar.
Şimdi ne demiş bize? Eşit bölmeye ayrılmış yatay düzlemde O noktasından perçinlenmiş kare levha bir köşesine yapıştırılan P cismi ile birlikte şekildeki ok yönünde 3 radyan bölü saniye açısal hıza döndürülmektedir. P cisminin çizgisel hızı 0,1 saniye arası zaman aralığındaki yer değiştirmesinin büyüklüğü için ne söylenebilir demiş. Bize hem çizgisel hızını hem de yer değişimini soruyor. Şimdi çizgisel hızı yazarken çizgisel hızı V eşittir WR'den bulabiliriz. Şimdi bize açısal hızı soruda vermiş arkadaşlar. R'yi bulmamız lazım. Şimdi R dediğimiz uzaklık neresidir? R dediğimiz uzaklık arkadaşlar buradan buraya olan şu uzaklıktır. Şimdi o zaman bu uzaklık her kenarı 2 olduğu için arkadaşlar o zaman şu uzaklık ne olur? 4 olur. Şu uzaklık da 4 olduğu için o zaman şu uzaklığa biz 4 kök 2 deriz. O zaman yarıçap uzaklığı 4 kök 2, 4 kök 2 oldu. O zaman V eşittir W çarpı R dersek açısal hızı 3 olduğu için yarıçapı da 4 kök 2 ise o zaman burada çizgisel hız ifademiz 12 çarpı 12 kök 2 R'dir. O zaman çizgisel hızın 12 kök 2 R olduğunu gördük. Şimdi 0,1 saniyedeki yer değiştirmesi. Şimdi 0,1 saniye ne kadar bir periyottur? Şimdi soruda bize açısal hızı vermiş. Açısal hız 2 pi bölü t'dir. Açısal hız 3 olarak vermiş. Pi ile şu 3 giderse periyodun burada 2 saniye olarak görmüş oluyoruz arkadaşlar. Bize 0,1 saniye, 0,1 saniye 2 saniyenin yarısı olduğu için o zaman yarım periyotluk bir hareket yapmıştır. Yarım periyotta P noktası buradan tam bu karşıya geçer. Yani buradan buraya geçtiği zaman ne yapıyor arkadaşlar? Tam yarım periyot yapıyor. Ama bize yer değiştirme buradan buraya uzaklıktır arkadaşlar. Buradan buraya uzaklık hesaplayacağız. Şimdi her kare neydi burada? Her kare 2 idi. O zaman şuradan şuraya ne yapıyor arkadaşlar? Burası 2, 4, 6, 8. Burası 8 oldu. Burası da arkadaşlar 8 olduğu için 8'e 8 ise o zaman yer değiştirmesi burası 8 kök 2'dir. Buna göre cevabımızı yer değiştirmesi 8 kök 2, çizgisel hızımızı 12 kök 2 olarak C şıkkında görmüş olduk. Evet, geldik ikinci sorumuza. Sorumuz şöyle: kütlesi 1200 kilogram otomobil eğri yarıçapı 90 metre olan bir köprünün en üst noktasından geçerken köprünün araca tepkisi bir an için sıfır oluyor. Buna göre aracın hızı en az kaç metre bölü saniyedir? Şimdi arkadaşlar cisim buradan geçerken aşağı doğru cismin bir ağırlık kuvveti vardır. Cismi yukarı doğru savuran merkez kaç vardır? Burada neymiş? Bir anlık tepkisi sıfır olduğu tepki burada N sıfırdır. O zaman burada merkez kaç kuvvetin ağırlığı eşit olması lazım. O zaman merkez kaç kuvveti burada cismin ağırlığına eşit. Merkez kaçı yazarken mv kare r, ağırlığı yazarken mg yazalım. M'ler burada ne yapıyor gidiyor? Hızı soracağım. V kare eşittir R çarpı G. O zaman V'yi çekersek burada R bölü G olarak arkadaşlar. Şimdi V'yi soruda bize vermiş mi? Bakalım. R'yi 90 olarak vermiş. G'yi de 10 alırsak 900 yapar. 900 neyin kareköküdür? 30'un karekökü. O zaman hızımız 30 metre bölü saniye olarak C şıkkında bulmuş oluyoruz.
Evet, geldik üçüncü sorumuza. Bir bilgi notumuz var. Merkezi etrafına rahatça dönebilen bir kasnağın üzerinde bulunan bir noktanın açısal hızının büyüklüğü tur sayısıyla doğru orantılıdır diyor. Yarıçapları 4R, R, 2R olan KLM kasnaklarının üzerine noktasal XY cismi şekildeki gibi yapıştırılmıştır. En büyük kasnak ok yönünde dönmeye başladığında çizgisel hızın büyüklüğü Vx ve Vy merkezi ivmeleri AX ve AY olmaktadır. Buna göre çizgisel hızla burada açısal ivmelerini kıyaslayın diyor. Şimdi arkadaşlar burada bize bilgi vermiş. Açısal hızın büyüklüğü tur sayısıyla orantılı demiş. O zaman biz açısal hızla kıyaslayalım. Bunun açısal hızına bir tur dersek o zaman merkezleri aynı olduğu zaman bunun da açısal hızı 1V olur. 1R'de V ise 2R'de o zaman bunun tur sayısı yarıya düşer. Yani V bölü 2 olur. O zaman ne yaptık? Açısal hızla bu şekilde kıyaslamış olduk. Bize çizgisel hızlarını soruyor. Şimdi çizgisel hız ifademiz nedir? Çizgisel hız ifademizi yazarken V eşittir WR şeklinde yazmamız gerekiyor. Çizgisel hız V W çarpı R eşittir. Şu şekilde yazalım. V çarpı R'dir arkadaşlar. O zaman burada Vx'i yapalım. Vx nedir dediğimiz zaman W'si 1, R'si 4R. Bununkini hesapladık arkadaşlar X noktasını. Aynı şeyi Y için yazarsak Y için yazalım. W'su V bölü 2. Bunun yarıçapı 2R olacak. 2'ler giderse V'ye de ne yaptı? W çarpı R oldu. Şimdi o zaman bununki 4W. O zaman bununki 1WR. O zaman Vx ifadesi Vy'den ne olmuş oldu arkadaşlar? Büyük olmuş oldu. Şimdi gelelim ivmesine. İvmenin formülü A eşittir arkadaşlar V kare R şeklinde bilmemiz lazım. O zaman AX'in ivmesini yazarken X noktasının açısal hızı V idi. O zaman V kare çarpı yarıçapı ne kadar? 4R. O zaman bununki böyle olsun. AY'yi yazarken de o zaman Y noktasının açısal hızı V idi. V kare bölü 4 çarpı 2R oldu. O zaman burada ne oldu? V kare R bölü 2 olarak. Buradakiyle buradakini kıyasladığımız zaman hangisi büyük oldu? Yine AX AY'den büyük olmuş oldu. Her iki durumda da o zaman hem çizgisel hızı bu da büyük oldu hem de açısal ivmesi, merkezi ivmesi ne yapmış oldu arkadaşlar? Büyük olmuş oldu. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Dünya güneş etrafında bir eliptik yörüngede şekildeki gibi dolanmaktadır. Kepler kanunlara göre dönüş sırasında dünyaya ait hangi niceliğin büyüklüğü sabit kalabilir? Şimdi burada arkadaşlar evet şıklarımızı tek tek inceleyelim. Dönme eksenine göre eylemsizlik momenti. Eylemsizlik momenti ifadesi I eşittir M çarpı R karedir. R ise uzaklıktır. Uzaklık devamı değişkenlik gösterdiği için buradaki uzaklık buradaki uzaklık farklıdır. O zaman bu sabit kalma şansı yok. Hız da arkadaşlar güneşe yaklaştıkça hızı artar. Burada daha hızlı. Buradaki hızıyla buradaki hızı aynı değildir. Burada daha hızlıdır. Burada ise hızı biraz daha düşüktür arkadaşlar. O zaman çizgisel hızı sabit kalmaz.
Güneşin uyguladığı kütle çekim kuvveti. Güneşin uyguladığı kütle çekim kuvvetini yazarken de arkadaşlar yine uzaklıkla alakalıdır. G çarpı M1 çarpı M2 bölü D karedir. D değiştiği için yani D bu aradaki uzaklıklardır arkadaşlar. Uzaklık değiştiği için bu da sabit kalmaz. Yörünge yarıçapının birim zamana taradığı alan. Şimdi burada ne diyor? Dedi, burada Kepler şunu diyor arkadaşlar. Yani T sürede eğer A alan tararsa buradaki T sürede taradığı alanın ne olması almadı. Yani eşit zamanda eşit alanlar tarar diyor. Birim zaman dediği için taradığı alanlar ne olmak zorunda? Birbirine eşit olmak zorunda. Yine kütle çekim potansiyeli aynı kalmaz. Çünkü kütle çekim potansiyeli yazarken G çarpı M çarpı M bölü D yazarız. D değiştiği için E de değişmiş olur. Buna göre cevabımızı D seçeneği olarak söylemiş oluyoruz. Evet, geldik 5. sorumuza. Yarıçapı R olan makaranın etrafına sarılmış yeterince uzun bir ipin ucuna kütlesi M olan bir cisim asılmıştır. Düzenek serbest bırakılırsa hangi büyüklük değişmez? Evet, şimdi düzenek serbest bırakılan makara etkileyen tork arkadaşlar. Şimdi makaraya etkileyen tork tabi ipin etkisiyle oluşan torktur. İpin burada değeri nedir arkadaşlar? İpin burada değerine biz T diyelim. Makara etkileyen tork yazarak R ile yapalım. O zaman buradaki tork ifadesini T çarpı R şeklinde yazarız. Burada R noktası sabittir. Sonuçta makaranın yarıçapı sabit. Makaraya uygulanan ipin gerilmesi de burada sabittir. O zaman makara etkileyen tork ne yapmaz? Değişmez. Şimdi makaranın açısal ivmesi. Şimdi açısal ivme ifadesini şu tork üzerinden yapacağız. Açısal ivme eylemsizlik momenti çarpı alfa diyeceğiz. Bu alfa ifadesi arkadaşlar açısal ivme diye bir kavramdır. Farklı bir kavramdır. Şimdi burada tork etkisi sabit. Şimdi burada eylemsizlik momenti sabit olduğu için açısal ivmesi de arkadaşlar her zaman burada sabit olur. İkinci ifade doğrudur. Makaranın periyodu. Şimdi periyodu nereden yazacağım? Makaranın periyodunu buradan yazmamız lazım. Şimdi bu makara döndükçe açısal hızı ne yapıyor? Artıyor. Açısal hızı arttığı için 2 pi sabit olursa periyot ne olur? Azalır. O zaman burada periyodu sabit kalmaz. Cevabımız buna göre 1 ve 2'dir söyleriz. Evet, geldik 6. soruda. Yatay düzlemde sabit açısal hızla ok yönünde kaymadan dönerek ilerleyen bir bisiklet tekerleğinin öteleme hızı ve diğer tekerlek şekildeki konumdayken K noktasının öteleme hız vektörü VK, L noktasının yere göre hız vektörü VL'dir. Buna göre VK, VL vektörlerin yönü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada bize K noktasının öteleme hızı. Öteleme hızı ilerleme hızı demektir. Yani ilerleme hızını belirleyen arkadaşlar cismin hangi tarafa gittiği. O zaman öteleme hızı dediğimiz hız burada bu tarafadır. Şimdi burası bu kadar arkadaşlar. O zaman K noktasında sadece sağ tarafa doğru olması gerekiyor.
Şimdi yere göre hız toplam hız demektir. Cismin şimdi burada öteleme hızı her zaman bu tarafa. Cisim dönerken bu tarafa döndüğü için o zaman dönme hızı bu tarafa. O zaman burada yere göre hız arkadaşlar şu istikamette hala burası da V kök 2'dir. O zaman burada cevabımız hangisi oluyor arkadaşlar? Şekil olarak bakın L noktası bu çapraz şekilde. K noktası da şu tarafa doğru yönelmiş oldu. Buna göre cevabımızı C seçeneğinde görmüş oluyoruz. Evet, 7. sorumuz şöyle arkadaşlar. Dünya etrafında R yarıçaplı bir yörüngede dolanmakta olan bir uydu yakıt tanklarının birini uzay boşluğuna bırakıyor. Bu olaydan sonra uyduya ait hangilerinin büyüklüğü azalır? Şimdi arkadaşlar şöyle bir yer dünya yapalım. Dünya etrafında ne olsun? M kütleli bir dünyamız olsun. Dünya etrafında dolaşan bir tane uydumuz olsun. Şimdi burada çekim kuvvetini yazarken ne yapıyor? Bunlar birbirine bir çekim kuvveti uyguluyor demiştik. Bu çekim kuvvetini yazarken arkadaşlar şöyle dememiz lazım. F çekim kuvveti eşittir G çarpı dünyanın kütlesi, uydunun kütlesi bölü uzaklığın karesidir. Şimdi burada yakıt tanklarından birini boşalttığı için o zaman burada uydunun kütlesi azalır. Uydunun kütlesi azalırsa F kuvvetinin sayısal değer olarak azalmış olur arkadaşlar. Birinci ifade o zaman azalır deriz. Dünya eksenine göre açısal momentum. Açısal momentumu yazarken arkadaşlar M çarpı R çarpı V yazarız. Burada uydunun kütlesi azaldığı için o zaman ne yapıyor arkadaşlar? Tabii ki açısal momentum da sayısal olarak azalmış oluyor. Bağlanma enerjisini yazarken şöyle yazarız. G çarpı dünyanın kütlesi uydunun kütlesi bölü uzaklıktır. O zaman buradaki değer azaldığı için uydunun kütlesi o zaman enerjisi de sayısal olarak azalmış oluyor. O zaman bütün ifadelerin bu şekilde azaldığını görmüş oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videolarınızı mutlaka beğenelim.